Bayramda nereye gidilir? Asıl soru şu: nereye gidilmez? Cevap maalesef net: Çeşme ve Alaçatı. İlber Ortaylı'nın da dediği gibi bayramlarda bu iki yerden uzak durmak lazım. Çünkü ne nefes alacak alan kalıyor ne denize girecek huzur. Trafik ayrı bir çile, insan seli desen zaten kaçacak yer yok. Ama Ege öyle zengin ki alternatif çok. Urla hala sakin, Karaburun hala samimi. Biraz daha özgünlük arayanlar için Seferihisar birebir. Ege'nin kıyılarını gezerken hala doğal kalan yerleri görmek istiyorsan rotayı aşağıya çevir. Muğla sınırına girince güzellikler ardı ardına sıralanıyor. Güllük, Güvercinlik, biraz daha in Datça yolu başlar. Ama öyle hemen Datça'ya dalma. Önce o yolda küçük molalar ver. Selimiye, Bozburun her biri hem deniz hem doğa hem de dinginlik sunuyor. Ve eğer pasaport çantanızda hazırsa bir öneri daha var. Simi Adası. Türk turistlerin son yılda gözdesi. Ama İlber Hoca başka bir adaya daha işaret ediyor. Rodos, Akdeniz tarihinin özeti diyor onun için. Ve unutma, bir şehir sadece gezilerek değil okunarak da keşfedilir. Saatlerce yürüyebilir, sayfalarca okuyabilirsin. Ama asıl keşif o şehri gece yaşadığında başlar. Çünkü bir şehrin ruhu en çok gece parlar.